Şöyle diyelim.
Teşekkür ederim.
يعني بزيد عنده مكتب ونص.
Şu tarafta, sağ tarafta bir dinlenme odası olacak.
Tamam.
Bir mutfak, bir personel ve hasta lavabo.
Evet.
Bir de 5 tane küçük çaplı oda, bir büyük oda.
Tamam.
Tamam mı? Sen nasıl çıkartırsan çıkart.
هون بقى له الغرفة المعاينة ولو كانت 5 امتار كافية.
Yani bizim 5 امتار كتير صغير دكتور.
6 امتار.
Evet. Yani şu 5 odalı dediğim küçük çaplı odalar 6 metre olsa yeter. 6 metrekare. Bizim için yeter.
يعني bu ilaç yani.
Büyük, büyük, büyük.
Çünkü o içinde bir sedye olacak. Küçük bir cihaz ve hasta yatacak. Onun üstünde fizyoterapist işlemini yapacak.
Tamam.
O kadar.
Büyük dediğiniz oda ne kadar, kaç metrekare?
Büyük dediğimiz oda ne kadar olması gerekiyor?
Çünkü bakın şurası, şu bölüm, yani her bir alanınız sizin netiniz 70 metrekare.
لا توصل الحركية بس نزل.
Netiniz.
Sadece 85 falan dediler.
O brüt. Yani şunlar var ya, şunlar. Bunları düştüğü zaman, bu çıkıntıları düştüğü zaman projede ben yazdım.
Şimdi burası boş. Orada.
Tabii.
Burası da boş.
Bakın.
İşte burası doğrudur.
Şöyle bakayım.
Hadi resim iyi döndük.
Mevcut halinden bahsediyorum. Bölünmüş ya burası.
Bunu kaldıracaksın abi.
63, 73, 74, 74 metrekare burası.
Tamam.
Burası 4,5 burada var.
Yine gidecek.
Burada da var. Yani 74, 74 gibi bir şey yani 75 gibi.
Bir 75 demek. Yani 75 metrelik diyelim.
Bakın mesela bu taraf 71 metrekare. İlk var ya.
Niye bu gitti?
O ölçü o. Ölçü gitmedi.
Aa, tamam.
Burası, burada balkon gibi klimaların olduğu yer var ya.
Tamam, evet.
Onlardan dolayı 2 metre oradan kaybediyorsun.
İkişer metre gidiyor zaten. Bir de zaten bunlar da 10 metre, tamam.
Kolonlardan da kaybediyorsun. Yani burası 73 metre çıkıyor.
Şimdilik abi o zaman sen böyle de. İlla ortada olmasına gerek yok bizim için.
Tamam, tasarımı biz halledeceğiz.
İşte bunu burada 5 oda,
Ben mantığınızı çözmeye çalışıyorum. Evet.
büyük oda, bir mutfak,
Okey.
bir lavabo. Anlaştık mı?
Tamam.
Resepsiyon şöyle yapayım. Bu tarafta şuraya gelelim.
Tamam.
2 büyük oda, bir orta boyu oda, bir lavabo.
Tamam. Bu lavabodan kastettiğimiz
2 WC bir tane lavabo.
يعني واحدة أكبر من الثانية 4-5 أمتار ما مشكلة،
iki bay bayan ayırıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
ما ضروري يكون مشترك.
Evet, şurası da aynı.
Tamam.
قل له هون أوض واحدة أكبر من الثانية 4-5 أمتار، هدول الثنتين كبار ما مشكلة. يعني واحدة أكبر من الثانية 4-5 متر زيادة ما مشكلة.
Yani bu iki büyük oda illa aynı şey çapta olmasına gerek yok. Resepsiyona yakın olan daha küçük olabilir.
Tamam.
Uzaktaki daha büyük olmasını çıkartabiliyorsan çıkart abi, sorun yok.
Tamam. Mesela odalardan biraz bahsedelim, ona göre gidelim. Mesela bu iki büyük odada nasıl bir sistem var?
Tamam. Yani işte burası
Mesela özel bir cihaz var mı? Ona göre elektrik hattı çekiliyor mu?
الشركات ofisi
birisi şirket ofisi olacak.
Evet.
Yani ofis şirketin tanıtımını, genel müdürü, şirketin sahibi toplantı odası olarak kullanılacak.
Tamam.
إيه جواته toplantı odası تكون.
Evet. Yanında o dediğimiz en büyük oda. Yanında bir muayene ve değerlendirme odası olacak. Bu odanın içinde muayene edilecek bir şuranın yarısı kadar bir boş alan olması gerekiyor.
Tamam.
Yanında bir ofis olacak. Bir bekleme banko olacak. Bir de bir mülakat yeri olacak. O da büyük olması. Çünkü orada çekim yapma ihtimalimiz çok büyük.
Tamam.
Yani ona göre yapmamız gerekiyor. Bu taraftaki spor salon var ya, büyük oda dediğimiz.
Evet.
Orada 3 tane büyük cihaz olacak. Yanlarında sedyeler, menderler olacak, toplar olacak. Orada hastalar hem egzersiz. Aynı anda 4-5 tane hasta olma ihtimali var.
Hı hı.
Bir de büyük alan olmasından bize bir çekim avantajı da verecek bir yer.
Evet.
Geriye kalan odalarda hiçbir çekim olmayacağı için tek hastalı, tek fizyoterapist olarak kullanacağız.
Tamam. Şimdi o zaman burada anladığım kadarıyla elektrikle alakalı yüklü bir cihaz yok. Yani ağır bir cihaz yok.
Yok. Yok yok. Cihazımız taşımalı.
Bu demek oluyor ki mevcuttaki elektrik sistemi, rezidanstaki elektrik sistemi işini çözecek.
طلع على السطح نزل الصالة الحركية وفرجيه الأجهزة، الجهاز الليزر موجود، فرجيني، قال له فرجيك كان موجود الأجهزة.
Hı. Evet, normal 220 wattlık cihazlar.
Tamam, o zaman problem yok. Oradaki sistem kurtarır.
Evet, şimdi Ahmet Bey'le beraber buradan mesela inerken cihazın bir örneği gösterebilir size.
قال له بالصالة هون ال spor salonu.
Aşağıda bir tane var şimdilik biz burada.
Tamam.
Hatta spor salonunu da görmüş oluyorsunuz. Çünkü aşağıda bir spor salonumuz var.
Tamam.
حتى هون الكاميرات تفتح كان عندك هون البرنامج بس التنظيف.
لا adam بعد الفرمتي ما فتح. Yani işlem bu olacak abi. Sen nasıl illa dediğim gibi olmasına gerek yok. Sen nasıl uygun görüyorsan, kafan mühendis olarak nasıl bir güzellik evet olarak görmüş oluyorsan daha iyi olur.
Tamam, o konuda bir sıkıntı olmaz. Şimdi mesela burada biliyorsunuz açık alanlar ve biz bu alanları böleceğiz. Yani 70 metrekare alanlar var ve bunları iki odaya böleceğiz, üç odaya böleceğiz.
Tamam. Evet.
Doğal olarak buradaki tavandaki sistem, yani aydınlatma, havalandırma gibi sistemler uymayabilir.
Evet.
Yani projede hani birisini kurtarmaya kalksak öbürkünü kurtaramayabiliriz.
Tabii ki. Yeni açık. Doğrudur.
Olmaz. O yüzden tavanda müdahale olacak ister istemez.
Tabii ki.
Aydınlatmalarda, havalandırmalarda belki kaydırmalar. Yani mevcut yine kullanılır ama yerleri kaydırılır. Çünkü mesela böldüm, ben baktım. Buralarda difüzörler var hep camların önünde.
Tabii.
Mesela öyle bir böleriz ki tak oraya denk gelir. O zaman ne olacak? Yani mecbur kalırsak o zaman kaydırma olacak. Yani tavana müdahale edilecek.
Tabii ki.
Şuna.